Kıymetli izleyicilerim, bugün sizlere gönüllere nur serpen, ilim ve hikmet pınarı bir gönül sultanından bahsedeceğiz. İmam-ı Rabbani Hazretleri. 13. Hicri asrın müceddidi, yani dinimizi bidatlerden temizleyip aslına döndüren büyük alim, Allah dostu. İmam-ı Rabbani, gerçek adıyla ŞeyhAhmedSirhindi, 1563 yılında Hindistan'ın Sirhind şehrinde dünyaya teşrif etti. Daha küçük yaşlarda ilme olan aşkı ve zekasıyla etrafındakileri hayran bıraktı. Kısa sürede zahiri ve batıni ilimlerde derinleşerek zamanının en büyük alimlerinden biri oldu. Onun döneminde İslam coğrafyasında bidatler ve hurafeler yayılmış, birçok insan doğru yoldan sapmıştı. İşte tam da bu kritik dönemde İmam-ı Rabbani Hazretleri, Peygamber Efendimiz sünnetine sımsıkı sarılarak kalpleri nurlandıran ve akılları aydınlatan bir rehber oldu. Peki İmam-ı Rabbani Hazretlerinin bu kadar büyük bir etki bırakmasının sırrı neydi? Şüphesiz ki bu, onun ilmi derinliği, takvası ve Allah'a olan tam teslimiyetinden kaynaklanıyordu. Hayatı boyunca tebliğ ve irşat faaliyetleriyle meşgul oldu. En önemli eseri olan MektubatıRabbani, asırlar boyunca milyonlarca insanın hidayetine vesile olmuş, tasavvufun inceliklerini ve şeriatın hükümlerini en anlaşılır şekilde açıklamıştır. Bu eser sadece bir kitap değil, adeta bir yol haritası, bir manevi kılavuzdur. İçinde öyle sırlar, öyle hikmetler barındırır ki, okuyan her mümin kendi manevi yolculuğunda yeni kapılar aralar. İmam-ı Rabbani Hazretlerinin manevi gücü ve Allah katındaki yüceliği pek çok kerametle de kendini göstermiştir. Bunlardan biri şöyledir. Bir gün huzuruna gelen bir kimse uzun süredir içindeki manevi sıkıntıdan, ibadetlerinden lezzet alamamaktan şikayet eder. İmam-ı Rabbani Hazretleri o kimseyi dinledikten sonra sadece şöyle der: "Biraz otur ve bekle." Adam bir müddet oturur. Bu kısa bekleyişin ardından İmam-ı Rabbani Hazretleri ona dönüp, "Şimdi nasıl hissediyorsun?" diye sorar. Adam sanki üzerinden büyük bir yük kalkmış gibi kalbinde tarifsiz bir huzur hissettiğini söyler. İçindeki sıkıntı tamamen geçmiş, ibadet etme arzusuyla dolup taşmıştır. Hatta o ana kadar namazlarında dahi tam bir huşu bulamazken, o andan itibaren her rekatı büyük bir zevkle ve huşu içinde kılmaya başlamıştır. Bu hızlı ve köklü değişim, İmam-ı Rabbani Hazretlerinin Allah vergisi irşat gücünün ve manevi tasarrufunun açık bir deliliydi. O sadece sözleriyle değil, manevi hal diliyle de insanlara şifa
dağıtan bir gönül doktoruydu.